İstemiyorum ama sanki oldu bu iş. Dikiş tutturacağız biz.
Evet evet hallederiz.
Halleder miyiz?
Halledemez miyiz?
Sevgi, sen burada mısın?
Üf, kusura bakma ya, ben dinlemiyordum.
Cihan'a takıldın sen.
Yok. Biraz bozuk görünüyor da oraya gözüm takıldı.
Farkındayım. Son zamanlarda bayağı düşük. Yoklamaya çalıştım ama pek konuşkan değil. Neyse hadi biz işimize bakalım. Gülru'dan öğrenirim ben nesi olduğunu.
Ee, şey yapalım o zaman. Benim Cihan'la işim vardı zaten. Sonra görüşürüz, tamam mı? Hmm. Cihan, beni o soruyu sormak zorunda bırakma.
Hangi soruyu?
Şu bütün erkeklerin nefret ettiği soruyu. Ne düşünüyorsun?
Yok, hatırlamıyor. Yani kocam resmen doğum günümü hatırlamıyor. Yok canım, ne hatırla. Ben şimdi spora geçiyorum, seni ararım, tamam mı? Sevgiyle çok yakınlar sanki.
Sanki. Sanki.
Neyse ben spora geçiyorum.
Tamam hadi sen spora, ben de işime.
Bak aslında başının etini yemek istemiyorum ama... Ya seni böyle gördükçe elimde değil. Hem sen böyle olunca benim de enerjim düşüyor. Gerçekten artık ne olduğunu merak ediyorum Cihan.
Ben sana ne dedim? Bu öyle anlatabileceğim bir konu değil ki. Tamam farkındayım, oradan çok can sıkıcı görünüyorum ama... bu bir dönem. Geçecek. Geçecek, geçmeli.
Bak, fazla meraklı gözükmek istemiyorum ama biliyorsun. Yani bazen seni niye bu kadar fazla didiklediğimi biliyorsun. Seni böyle gördükçe içim rahat etmiyor. Ya ister istemez. Ya elimde olmadan benim yüzümden böyle olduğunu düşünüyorum. Aslında ben senden uzak durmaya çalışıyorum ama...
Durma. Benden uzak durma. Şu son zamanda benim yüzümü güldüren tek insan sensin sanırım. Bana iyi gelen tek insan sensin. Ben seviyorum. Yani etrafımda olmanı, yanımda olmanı gerçekten çok seviyorum.
Selam.
Abla, <laughs> hoş geldin.
Hoş bulduk. Uzun zamandır endorfin salgılamıyorum dedim, geldim.
Çok iyi yaptın.
Aa, size iyi sporlar.
Aa, olur mu öyle şey? Ben bu makinelerle boğuşmayı hiç sevmem ki. Biraz yoga hiç fena olmaz. Hadi bakalım, özel ders vakti.
Siz yoga yapıyordunuz zaten değil mi?
Hı hı.
Tamam o zaman ısınmaya başlayalım.
Hayret. Ben bu ısınma turlarını atlattığımızı düşünüyordum.
Gevşiyoruz.
Merak ediyorum. Acaba sen ne zaman hazır olacaksın?
Ben hazırım zaten, ısınıyorum.
Sana hazır olduğunda bana gel demiştim.
Gülfem Hanım,
Duymadın mı onu? Mutsuzluk değil, mutluluk sebebisin.
bizi mi dinlediniz?
Kör müsün Sevgi? Cihan'ı mutlu edebilirsin. Bu hayatta ilk kez ona gerçek bir mutluluk yaşatabilirsin.
Bakın ne yapmaya çalıştığınızın farkındayım ve bundan hiç hoşlanmıyorum.
Hayır Bıcırık, sen hiçbir şeyin farkında değilsin.
Bıcırık. Peki, bıcırık olayım ben. Ama aptal değilim. Gülru'dan kurtulmak için beni kullanmaya çalışıyorsunuz ama benim sizin o tuhaf entrikalar dünyanıza oyuncak olmaya hiç niyetim yok Gülfem Hanım.
Maalesef Sevgi, benim artık Gülru'dan kurtulmam pek mümkün değil.
Ne demek istediğinizi bilmiyorum ama ben sizin oyunlarınızın bir parçası olmayacağım. Cihan'a olan duygularımı kullanmanıza izin vermeyeceğim. Onu mutsuz edecek hiçbir şeyin içinde, kıyısında köşesinde olamam ben.
Bunun Gülru'yla bir alakası yok ki. Mesele Cihan. Anlamıyor musun? Kardeşim sana aşık oldu Sevgi. Sakın itiraz etme ve beni kesme. Ben ne dediğini de, kardeşimin ne hissettiğini de gayet iyi biliyorum çünkü kör değilim. Evet haklısın, haklısın. Bana Gülru konusunda güvenemezsin ama Cihan konusunda... Bu hayatta bana bir tek Cihan konusunda güvenebilirsin.
Abla, ben çıkıyorum. Evde görüşürüz.
Görüşürüz.
Onun mutlu olmasını istiyorum. Kısacık ömründe gerçek sevginin ne demek olduğunu hissederek yaşamasını istiyorum. Benim kardeşim kısacık hayatına tek taraflı, karşılıksız bir aşk sığdırdı. Sevmenin ne demek olduğunu gayet iyi biliyor. Ama sevilmenin, gerçekten sevilmenin, sevilerek sevmenin ne demek olduğunu bilmiyor. Düşün. Sadece düşün. Cihan gerçek bir mutluluğu hak etmiyor mu? Düşün.
Spor salonunda pizza yemek. Efsaneyiz. Hop.
Ben aç değilim ki.
Hadi ama. Suç ortağım olacaktın. Tamam, yeter bu kadar. Üzgünüm ama daha fazla dayanamayacağım. O müthiş soru geliyor.
Ne düşünüyorsun demek yasaktı.
O değil. Neyin var?
Lütfen.
Cihan hayır. Artık gerçekten senin için endişeleniyorum. İyi görünmüyorsun ve kusura bakma ben bunu, ben buna kayıtsız kalabilecek kadar soğukkanlı değilim. Lütfen. Yüzüne baktığımda gerçekten susmaya değil konuşmaya ihtiyacın olduğunu görebiliyorum. Tamam, belki yardım edemeyeceğim. Belki boyumu aşan bir konu. Ama belki de anlatmak sana daha iyi gelecek. Hadi lütfen dene bunu.
Peki. Deneyelim. Diyelim ki çok sevdiğin iki kişi alt üst edecek bir sırrım var. Benim sırrım değil, onların sırrı.
Onların sırrı ama sen biliyorsun. Onlar bilmiyor.
Evet. Garip ama öyle.
Bu sır öyle bir sır ki ikisi de kaldıramayacak. Her şeyi tepeden tırnağa değiştirecek.
Ve sen de doğal olarak ne yapacağını bilmiyorsun.
Doğal olarak.
Peki bu iki kişi bu sırrı öğrenirlerse o zaman ne olur?
Bilmiyorum. Ya her şey çok daha kötü olur. Ya da
Ya da
savaş biter. Tam fazla konuştuk.
korkma, seni sıkıştırıp vermek istemediğin detayları öğrenmeye çalışmayacağım. Sadece anladığım kadarıyla bir şey söylemek istiyorum.
Peki. Ne anladın?
Her ne yapacaksan ya da yapmayacaksan biliyorum ki bu ikisinin de iyiliği için olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.